Geçen hafta potansiyel bir Bitcoin yasasının ima edilmesinin ardından Paraguaylı bir yetkili bu yasanın Temmuz ayında geleceğini doğruladı. Paraguay Milletvekili Carlos Antonio Rejala Helman, Bitcoin ile ilgili yeni mevzuatın Temmuz ayında geleceğini doğruladı. Paraguay'dan gelen bu haber, Latin Amerika'da El Salvador liderliğinde artan Bitcoin benimsemesiyle ortaya çıktı. Helman, geçtiğimiz haftalarda ülkesinin Bitcoin ve PayPal'ı içeren önemli bir proje üzerinde çalışmaya başlamayı planladığını söylemişti. O sırada proje hakkında çok az bilgi vermesine rağmen yetkili yeni bir tweetle geleceğini doğruladı. Paraguay'ın en büyük eğlence organizasyonlarından birinin çeşitli dijital varlıkları kabul etmeye başladığı yönündeki haberlere yorum yapan Helman, "Burası Paraguay, Temmuz'da Bitcoin'i yasalaştırıyoruz" ifadelerini kullanmıştı. Bu ifade Panamalı bir kongre üyesi olan Gabriel Silva'nın kripto para biriminin benimsenmesiyle ilgili bir yasa tasarısını yasal olarak sunma planlarını ortaya koymasından kısa bir süre sonra geldi.